Merhaba arkadaşlar. Başlattın mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle voleybol oynuyoruz. üç, iki, bir başla. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Ah be. Yandım. Yüze kadar yapacağız. Şimdi elliye kadar yapacağız.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı,
yirmi beş. yirmi beşte kaçı, kaç yapmıştın sen? İlk başta.
yirmi beş.
İlk başta.
İlk başta otuz bir miydi?
otuz bir, o zaman otuz bir ile yirmi beşi topla.
otuz bir ile yirmi beşi toplayalım. otuz bir. Kaç lan? otuz bir ile
otuz bir yirmi beş.
otuz bir, yirmi beş, elli altı.
elli altı, altı geçmiş.
altı
O zaman bir helal olsun diyoruz. Alkış alıyoruz. Yorumlarınızı hep alkış bekliyoruz.
Bekliyoruz inşallah. Ve ben bu kanalı yeni açtım. Bay bay.
Abone mi istiyorsun, like mi istiyorsun?
İkisi de.
İkisinden birisi var.
Tamam.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Abone.
Evet. Neden?
Çünkü, çünkü para. Yani,
Yani para da yani diğer kişilere abone olunca
ister isteyenler abone olsun, istemeyenler abone olmasın.
Yani
Onların istediği.
tamam genellikle ama aboneyi çok alanlar mesela Kaiser. Mesela Can Demir. Mesela Borolo. Onların YouTube plaketi var. Onlar para ediyor. O yüzden bence abone olun. Dünyanın en zengin ülkesi Türkiye olsun.
Evet.
Haydi. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bay bay.